Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Bugün sizlere sebzeli köfte yapacağım inşallah. Burada ben bile robotum ses yaptığı için önceden kıymamı hazırladım. İçerisinde şöyle iki dilim kalın dilim ekmek içimiz var burada arkadaşlar. Bayat ekmeklerimiz var. Üç diş sarımsağım var. Şöyle bir tutam da maydanozumu robotumun içerisine koydum ve yarım kiloya yakında kıymamız var. Ekmeğimiz, sarımsağımız, maydanozumuz, kıymamız, daha baharat falan hiçbir şey eklemedim. Hepsini burada robotumda güzelce bir ezdim ve şimdi burada ayrı tepsimde yoğurma işlemine geçeceğim inşallah. Dediğim gibi fazla gürültü ses yaptığı için robotta ezme şeklini sizlerin çekim yapmadım. Ama içindeki olan malzemelerimi sizlere söylüyorum. Açıklama bölümünde de zaten yazacağım hepsini güzelce ayrıntılı bir şekilde. Bakın kıvamına. Kıymamı da birlikte çektim burada. Şimdi baharat olarak köfte baharatım var. Karabiberim var, kekiğim var, pul biberim var, kimyonum var ve tuzum var burada. Göründüğü gibi şimdi bunların hepsini buraya ekleyeceğim. Baharat olarak tabii ki sevmediğiniz baharatları eklemeyebilirsiniz, çıkartabilirsiniz içinden. Bir tane kabak rendeledim burada. Kabağımı rendeledim, yıkadım güzelce. Suyunu da sıktım arkadaşlar. Buraya şimdi köftemin içine ekleyeceğim. Üç tane de patatesim var. Onları da rendeledim güzelce. Sularını bunların da aynı şekilde yıkadım ve sıktım. Yani kendinin nişastalı o suyunu sıkmamız lazım ki de hem de daha güzel o nişastanın tadı gelmesin. Bu şekilde çok güzel oluyor. Bir tane de yumurtam var. Onu ekleyeceğim şimdi köftemin içine. Ellerimi yıkayacağım tabii. Yumurtaya vurduktan sonra.
Şimdi bu tepsimin içinde güzelce bu malzemelerimi yoğuracağım sevgili izleyicilerim. Bismillahirrahmanirrahim. İçine bayat ekmek koyduğumuz için galeta ununa gerek yok. Eğer bayat ekmeğiniz yoksa bir çay bardağı kadar galeta unu ekleyebilirsiniz. Bu şekilde de hem de hem vitaminli hem sağlıklı hem de sebze yemeyen çocuklarımız için çok güzel bir alternatif oluyor. Çocuklarımıza sebze yedirmiş oluyoruz. Mis gibi koktu arkadaşlar buralar. Çok lezzetli, denediğim yine kendimizin beğenerek yediğimiz, denediğimiz bir köfte tarifi. Yoğurdukça da zaten kıvamı yoğunlaşıyor. Güzelce bakın. Tepsiyi şöyle koyayım, kaymasın bezin üstünde daha güzel yoğruluyor. Çok güzel bir şekilde yoğurmamız lazım. Tadını, tuzunu, acısını, baharatını size bırakıyorum. Eğer istediğiniz başka baharatlar da varsa onları da ekleyebilirsiniz. Lezzeti garantili yani bir köftemiz olacak inşallah. Köftemizi fırında pişireceğiz. Hani yağda falan tavada kızartmayacağız. Fırınımızda pişireceğiz. Yoğurmaya devam ediyoruz bu şekilde. Şimdi son olarak da şöyle bir çay bardağı, yarım çay bardağı kadar pardon, un ekliyoruz. Yarım çay bardağından da az hatta arkadaşlar.
Evet, köftemizin kıvamı bu şekilde. Tamam, yoğurma işlemini bitirdim. Şimdi ellerimi yıkayacağım ve tepsiye şekillendireceğim inşallah. Benim bu şekilde konserve bezelye havuç karışımım vardı. Bir kavanoz buraya tepsime ilave ettim ve gördüğünüz gibi bu şekilde her tarafına dağıttım. Üzerlerine de şimdi köftelerimi yapıp şöyle bir tabağımıza da sıvı yağ alıyoruz. Çok az bir yemek kaşığı kadar elimizin yapışmaması için, köftemizin şeklinin güzel olması için. Köftelerimizi biraz büyük yapacağız. Bu şekilde sebzelerimin üzerine dizeceğim. Başka hiçbir yağ kullanmıyoruz. Yağ falan eklemiyoruz. Gördüğünüz gibi bu etin, köftenin kendi suyuyla sulanacak ve kızaracak. Köftelerimiz kızarana kadar tepsimizde pişireceğiz. Patatesli, kabaklı. Eğer isterseniz içerisine havuç falan da rendeleyebilirsiniz. Bizimkiler havuç rendesini falan köftede sevmediği için ben kullanmıyorum. Eğer isterseniz siz kullanabilirsiniz yani. Ben her zaman bu şekilde yapıyorum. Kesinlikle denediğim, beğendiğimiz bir tarif yine. Şimdi piştiği zaman da sizlere göstereceğim. O içindeki patatesin, kabağın öyle bir güzel sarımsağın, öyle bir güzel kokusu, aroması geçiyor ki de yemeğimize. Yani gerçekten çok beğeneceğiniz bir köfte tarifi oluyor inşallah.
Hem de vitaminli sebzeli. Yanında da patates püresiyle, makarnanızın yanında, patates püresinin yanında, patates kızartmasının yanında, yani neyle istiyorsanız onunla yiyebilirsiniz. Pirinç pilavınızın, bulgur pilavımızın, her şeyin yanına da çok yakışıyor sebzeli köftemiz. Yağlı da olmuyor, çok hafif oluyor. Sevgili izleyicilerim, gördüğünüz gibi hiçbir yağ falan eklemiyorum. Sadece kıymamızın yağsıyla, sebzelerimizin suyuyla kendiliğinden buharlaşacak, pişecek. Yani hiçbir şey de üzerine eklemeyeceğim. Bu şekilde fırınıma vereceğim. Fazla kıymanız yoksa eğer evde, çok az bir kıymayla da yapabileceğiniz çok güzel bir köfte oluyor arkadaşlar. Hani evde çok az bir kıyması olanlar için de çok güzel bir alternatif sebzeli köfte oluyor. Şöyle güzelce yerleştireceğim her tarafına. Piştiği zaman da zaten köftelerimiz küçülecek. Çok rahatlıkla da tepsimizde pişecek inşallah. Bu da son köftemiz. Bunu da şurada bir yere sığdıracağım. Şu havuçlarımı kenara çekeyim. Şuraya da bunu ilave edeceğim ve bu şekilde Bakın sevgili izleyicilerim, değerli takipçilerim, muhteşem bir lezzet yani. Gerçekten de lezzet, vitamin bombası bir köfte çeşididir. Şimdi ben ellerimi yıkayacağım ve döneceğim sizlere. Böyle biberlerim var, arasına da biber yerleştireceğim. Bazıları acılı biberlerimin. Şöyle iri iri atacağım içine ki de kenarlarına çatalımla servis yapmak için. Hiçbir yağ falan kullanmıyoruz. Son işlem olarak da şöyle domates bir yemek kaşığı salçamızla ya da evde domates sosunuz varsa çok güzel oluyor. Domates sosuyla da şöyle bir su bardağı sıcak suyumuzu karıştıracağız ve yemeğimizin üzerine gezdireceğiz. Patatesimiz, kabağımız köftemizin içerisinde. Onun için gördüğünüz gibi tepsimize patates garnitür olarak eklemiyoruz. Sadece bezelye var. Bir de acısı lezzeti çıkması için yeşil biber ekledim içerisine. İnanın yapmanız lazım ki bu lezzeti görmeniz için. Eğer kaşar peyniri seviyorsanız, onu da söyleyeyim unutmadan, kaşar peyniri seviyorsanız tamamen arzuya göre. Şimdi bu yarım saat falan piştikten sonra fırınımızı açıp üzerine biraz da bir bölümünün isterseniz kaşar peyniri rendesi ekleyebilirsiniz. Kaşarlı köfte seviyorsanız. Hani tepsinizin yarısını kaşarlı, yarısını da kaşarsız yapabilirsiniz.
Ben kaşar kullanmayacağım. Daha fazla hani yağlı yememek için, eğer istiyorsanız siz ekleyebilirsiniz. Hani kaşar da ilave edilebiliyor köftemize. Evet sevgili arkadaşlarım. Yemeğim hazır. Sebzeli köftemiz hazır. Şimdi iki yüz derece fırınım ısınıyor. Fırınıma götüreceğim. Tekrardan yüz seksen dereceye kısacağım. Isınmış fırınımızda üzerini kapatmıyorum. Köftelerimizin üzeri kızarana kadar yüz yetmiş yüz seksen derece arası kendi fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz. Kızaracak ve yemeğimi pişirdikten sonra sunum aşamasında sizlere tekrardan döneceğim inşallah. Evet sevgili izleyicilerim, yemeğimi fırınımdan çıkarttım şu anda. Gördüğünüz gibi daha çok sıcak. O kadar güzel olmuş ki de köftelerim kızardı. Mis gibi. Şu taraflarına arkadaşlar, üzerlerine önceden dediğim gibi kaşar ekledim. Oğlum kaşarlı sevdiği için ona birkaç tanesine kaşar koydum. Bu tarafta da kaşar yok. Gördüğünüz gibi tamamen isteğinize bağlı. Yanına da arkadaşlar bir kilo kadar benim evde ıspanağım vardı. Ispanak yemeği yaptım ve onunla birlikte yoğurtla sunum yapacağım inşallah. Şimdi size köftelerimi de göstereceğim. Kaşarlı, kaşarsız. Yani muhteşem bir lezzet oldu. Gerçekten hepinize tavsiye ediyorum. Biberleriyle de, yeşil biberlerimin de acıları çıkmış üzerinde. Havucu, bezelyesi, biberi. Bakın şöyle yakından göstereyim. Kaşarlı, kaşarsız. Yanına istediğiniz garnitürü yapabilirsiniz arkadaşlar. Sebzeyle çok güzel oluyor, daha hafif oluyor. Eğer isterseniz de makarna, pilav istediğinizi yapabilirsiniz. Ama içerisinde sebze olduğu için hani patates kızartmasına falan hiç gerek duymadım ben. Bu şekilde içindeki sebzeleriyle çok güzel oluyor. Hani başka şeye de ihtiyaç kalmıyor. Şu acı biberlerinden de kenarlarına böyle servis tabağıma alacağım şimdi. Sizlere göstereceğim sunumunu. Bu tarafa çekeyim bir tepsimi. Bakın şöyle.
Dediğim gibi bir kilo da ıspanağım vardı benim. Ispanak yemeği yaptım, yanına da sarımsaklı yoğurtla. Çok güzel oluyor. Birlikte birbirini tamamlıyor. Üzerine bu şekilde yapmış olduğum sarımsaklı yoğurdu, yoğurdumu da ilave ediyorum. Tabii ki siz istediğinizle tüketebilirsiniz. Bu şekilde biz seviyoruz. Çok da güzel oluyor. Karnabahar, brokoli, onları da haşlayıp kenarına koyabilirsiniz. Benim ıspanağım vardı bugün. Öyle yapmak istedim. Tamamen tercih sizin. Evet arkadaşlar, köftemiz hazır. Sebzeli köftemiz hazır. Tam bir sebze şöleni oldu. Gördüğünüz gibi bugünkü videom bu kadar arkadaşlar. Yapanlara, yapacaklara hepinize afiyet şifalar olsun. Şuradan köftemin içini de merak edenler olursa bir kesip göstereyim sizlere. O kadar güzel pişmiş ki de arkadaşlar. Kaşarlı kaşarsız yani. Üzerindeki kaşarlar da eridiği zaman böyle muhteşem bir lezzet oluyor. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Yapanlara, yapacaklara tekrardan afiyet şifalar olsun. Başka bir videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.